Evet arkadaşlar, şimdi ya ben bir arkadaşlık listemi temizleyeceğim. Yani çünkü benim arkadaşlık listemde, yani benim arkadaşım dolu. Peki ziyaret edelim. Peki çok zengin. Bana ayıcı veren Peki miydi neydi? Ama zaten o büyük ihtimalle son güncellemede değil ama hadi. Bak bir dakika lan. Flower. Ha doğru, bu Flower değil, tamam. Ay ben bir tane hesap çalmıştım tam Flower dipçisinden. O sandım. Çünkü bak o hesaba şu anda giremiyorum. Ya e-postasını değiştirdi. Bebişim good cat. Özür dilerim ama görüşürüz. Yani benim de arkadaş. Ya tüm istekleri. Bu neymiş ya? Tüm istekleri reddet. Ananı prensesin şeyini reddediyordum az kalsın. Prensesim gel. Arkadaşlık listemi temizlemem lazım. Örneğin bakın en sona bir gideyim bakın. Bakın görüyorsunuz. Bakın 2 gün önceleri. Hatta 4 gün. Bakın 10 gün önce, 15. Bak 19 gün önce aktifmiş daha. Kıyamam. Lovely Rhino seni silmiyorum. Çünkü bak benim hesabı çaldığım hesap bu. <laughs> Meryem'e özür dilerim bebişim. Bu arada bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Online'ım her zaman. Ya ben her gün oyuna giriyorum. Yani giriyorum. Yani girmeye çalışıyorum. Bu arada yani bu videoyu görenler bana arkadaşlık isteği atsın. Hediyeye ihtiyacım var kardeşlerim. Bana hediye verin. Bana ayıcık verir misiniz? Ya asla zorlamıyorum ama ayıcık peti olanlar please bana ayıcık verin. Bu arada ben öyle hediyeleri karşılıksız almıyorum. Ne yapıyorum biliyor musunuz? Hediyeleri alıyorum. Ondan sonra azıcık daha hesabım gelişince o hediyelerin hesabını iki kat daha şeyden veriyorum. Yani o yüzden bana hediye verebilirsiniz. Bana güvenebilirsiniz. Hadi gelin size evimi tanıtayım. Ama evim çok kötü. Neyse bir şey olmaz. Evim nerede bakalım abi gözüküyor. Diye. Ya ben yeni güncellemeler geldiğinde de çok seviyorum. Bu arada ayıcık yumurtası gelecek. Daha 8 saat mi o? Of arkadaşlar benim adımın sarı olması lazım ya. Lütfen bakın beni herkesin tanıması lazım. Bu arada ben birazdan babamın telefonu gelince bir tane daha video çekebilirim. Çünkü benim 2 tane hesabım var. <laughs> Onda belki isim nasıl sarı yapılır şeyini gösterebilirim. Bu arada bakın evim bu şekilde ya. Birazcık kötü olabilir. Lan bir dakika, benim burada şeyim vardı. Ben şey verdim. Burada en sevdiğim peti barındıracağım. En sevdiğim pet de yok ya. Efsaneviden efsanevi koymayacağım. Köpek blob koyayım. Ya da tasma alsam diyeceğim. Tasma nasıl? Ay çok tatlı. Dur, dur seni alayım, tamam. Evet, köpek bu. Burada gezinecek artık. Nerede lan? Ha bir dakika, daha koymadık ya. Evime koyacağım. Evet bebiş. Bakın. Örneğin diyelim ki buraya geldik ya. Bakın hırt yapıyoruz, hemen yanınıza geliyor. Bunu isterseniz siz de yapabilirsiniz. Geldi bakın. Yani kendisi de geziyor tabii ki de. D. Ama para vermek istemiyorum arkadaşlar. Çünkü benim para verecek bir hesabım yok. Neyse şimdi evden bir çıkalım. Bizim evde işimiz ne yani, değil mi? Bu arada <laughs> bunu videolara yükleyeceğim için istediği kadar uzun sürebilir yani. Bu arada bana video fikirleri verir misiniz? Şu anda örneğin acayip boş kaldım. Aa durun, ben size şeylerin yerlerini göstereyim. Şu yeni gelen kutular var ya. Ama hepsini bulamadım. Belki gezerken bulurum. Tek uçan kuşu, <laughs> tek uçan hayvanım bu olduğu için bununla geziyorum. Çünkü bakın şunun üstüne bakacağım. Hiç şunun üstüne bakmadım. Büyük ihtimal bunun üstünde var mı yok mu bilmiyorum ama yani. Bakıyoruz ve yok. Buna bakıyoruz, bunda da yok. Ve şu yandakine bak, yandakine bakıyoruz ve yok. Ah be, nereden bulacağız? Bakın şuraya ben gittim. Şurada görünen turuncu yere. Oraya yani isterseniz gösteririm de artık öğrenmiş. Hadi ya, ben niye böyle uğraşıyorum ki? Şeye girelim. Yeni gelen şu. Heh, şuraya. Ay bir dakika, ben petimi değiştireyim. Petimin büyümeye ihtiyacı var. Köpek bunu. Ben hangisini eve koymuştum? Şu ilkini eve koymuştum. Tamam. Bunu büyüteceğim. Köpek blobu. Evet arkadaşlar. Şimdi bu arada karakterim bu şekilde. Bu arada ben size şeyimi gösterdim. Neyse ya, çıkınca da gösteririz yani. Ay su içeyim, su getirdim. Su içemedim. Elhamdülillah. Müslümanız Allah'a şükür. Bu arada baksanıza, bakın benim şapkam gelmiyor. Bak herkesin şapkası var, benim şapkam <laughs> yok. Ben de alacak mıyım?
Arkadaşlar çok mutluyum. Çok mutluyum. Ananı. Lan ne oldu? Bir dakika, bu arada ben sizin baktığınız yerden bakmıyorum. Ben bilgisayardan çektiğim için. Herkes tabletten çekiyor. Ben Özgüç TV'de neredeyse... Yo. Ay Dark Lavinia. Sen de aşığım ya. Dark Lavinia'yı da çok seviyorum. Yani ben herkesi çok seviyorum. Durun şunlardan alayım mı? Yok almayayım. <laughs> Fazla pahalılar. Benim 50 elmasım var zaten ya. Of 70 yapmıştım. Ondan sonra neye harcadım lan ben o geri kalanını? Bir şey harcamıştım. Ne harcamıştım? Anani. Ya. Ya ben sizinle konuşayım derken önüme bakmadım. Neyse. Neyse sıkıntı yok. Ben Bad Hippo'yu sevmedim. Ben şunu izleyeceğim. Ay Bad. Ya niye hepsinin başında bed var? Heh, bak Kitty X'ti. Bak ne kadar tatlı. Bu arada arkadaşlar bana karanlık şu karanlık ejderha artı gökkuşağı Tuğkan'a şey verebilecek olan var mı? Tilki Kitty verebilecek olan. Yani tabii ki de verecek olmaz yani kimse vermez. Çünkü benim verdiğim petler fazla değersiz ama Tilki Kitty çok değerli. Yani verebilecek olan varsa fazladan Tilki Kitty yani 5-10 tane yani 1-2 tane Tilki Kitty olan varsa lütfen bana Tilki Kitty versin. Yani şu anda şu Kitty'yi görünce aklıma geldi. Bu ne? Bu ne? Aha, aa, lan böyle daha iyi. Ben şunu izleyeceğim. Lan bu ne? Bu niye kocaman? Kocaman. Şuna az geldi şurada. Ya keşke ölmeseydim. Keşke birisi karşısına çıksa. Bakayım. Şunun etrafında dolaşsan var mı? Bir dakika bakalım. Göreceğim olursa. Bakın şurada, bir dakika, şurada birisi var. Şurada birisi vardı demin. Öf, ne yapacağız bunu izleyip de ya. Değil mi? Ya yeter artık. Dikkat ötle bassam mı? Hadi basayım. Ya da basmayayım. Yani çünkü ben size şu anda kameradan video çekebiliyorum. Onun için basarsam eğer iki videoyu birleştirmek gerçekten zor olacağı için. Yani <gasps> Yaralı kedi izliyorum. Neyse. Hadi ben de danslarına katılayım. Ben de şu yanda bekliyorum şurada. Bir lan bu mu hangisi? Anlatamadım sana. Oğlum o dansı nereden buldunuz? Bir dakika lan.
Bir dakika lan, o dansı nereden aldınız? Bir dakika bir şeye bakacağım. O dansı nereden aldınız? O dansı benim de almam lazım. Ne? Ücret. Ay. Ücretsiz deyince. <laughs> Ya oğlum ya, benim dansa ihtiyacım var. Benim dans almam lazım. Bu mu lan o dans? Son moda dansı. Alayım mı? 5 elmasım kalacak. Alayım mı? Almayayım. Bakacağım. Ya istiyorum almak. Son moda dansını da yani. Hadi alayım ya. Ya da dur. Başka şeylere de bakacağım yani. Sadece bunu almayacağım. Sadık dostlarımla ben mi? Ay çok tatlı. Ama 85 dolar. Yani bir şey 85 dolar veren de yani ne bileyim. Ya buna bakalım. Buldum. 24 bine. Oha lan, ben bunu alırım. Bilimci pakette ne var? Oha lan, çok iyi şeyler var. Yani vermem tabii ki de buna da yani 24 bin de. Bilimci 50 bin mi? O iyiymiş. Ev geliyor mu? Ev de gelmiyor. Üf, ne yapacağız bilimci paketini alıp yani ev gelmiyorsa? Doktor koleksiyonuna bakalım. Ben için kendi muayeneni yaratman için doktor ol. Nasıl doktor olunuyor bir dakika. Ay bununla mı doktor olacağız gerçekten yani siz iyi misiniz? Buna bakalım, internet fenomeni mi? Son moda internet fenomeni görünümü. Böyle görünüm mü olur? Gerçekten bazen gerçekten yani ne bileyim ya. Herkes niye benim üstüme geliyor? Ya benim dans almam lazım. Bunlar hangi dansı yapıyor? Bu arada ben bunların hepsinden alacağım. Ama ben birlik ayıcıklıyı alacağım. Ay çok tatlı. Birlik ayıcı istediğim için birlik ayıcıklı alıyorum. Ama bak huysuz ayıcığı da istiyorum. Hangi petleri istiyorsam onları alacağım. Doğa ayıcığını da alacağım bu arada. Doğa ayıcıklı kal. Ay, param kalmadı. Aha, benim niye böyle sesim çıkıyor? Neyse bu video bayağı uzun oldu. Ben size birazdan yeniden bir tane video atacağım. Hadi görüşürüz canlarım. Bebişlerim.